Yeni gelen yönetici apartmanın girişini açık yeşile boyamak istiyordu. Yalnız apartman sakinlerinden bazıları bu öneriye şiddetle karşı çıkmıştı. Mahalle koyu tonlarda boyanmış apartmanlardan oluşuyordu. Uzaktan bakınca eski tozlu fakat uyumlu bir görünümü vardı. Bu yoksul mahallenin, yalnız otoyolun biraz açığında konumlanmış postane binası bu uyumu bozuyordu. Bu metin açık sözcüğü numaralanmış anlamlarından hangileriyle kullanılmıştır? İlk açık sözcüğümüze baktığımız zaman açık yeşil yani rengi koyu olmayan anlamında kullanılmış. Ve bir de yalnız otoyolun biraz açığında yani biraz uzağında demek istemiş. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2 olacaktır arkadaşlar. Büyük kubbeli serin divan bugün daha sakindi. Pencerelerinden süzülen mavi mor, sincap rengi bahar aydınlığı çinilerin yeşil derinliklerinde birikiyor, koyulaşıyordu. Yüksek ipek şiltelere diz çökmüş yorgun vezirler önlerindeki halının renkli nakışlarına bakıyor, uzun beyaz sakalını zayıf eliyle tutan yaşlı sadrazamın sönük gözleri çok uzak, çok karanlık şeyler düşünüyor gibi var olmayan noktalara dalıyordu. Bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Benzetmeye yer verilmiştir. Evet. Gördüğümüz gibi ifadesinden de anlayacağımız üzere benzetmeye yer verilmiştir. Tamamen öznel ifadeler kullanılmış. Çünkü belli özelliklere yer verilmiş ve kişi sadece kendi duygularını anlatmış. Bol bol sıfat kullanılmış. Dolayısıyla öznel ifadeler vardır. Karanlık sözcüğü gerçek anlamın dışında kullanılmıştır. Baktığımız zaman arkadaşlar karanlık şeyler yani kötü şeyler düşünüyor anlamında kullanılmış. Gerçek anlamın dışındadır, mecazdır. Doğru. Ancak zıt anlamlı sözcükler aynı cümlede kullanılmamıştır. Bu yüzden cevabımız D şıkkı. Pisagor M.Ö. 570-495 yılları arasında yaşamış Yunan matematikçidir. Matematik, felsefe ve astronomi alanlarında çalışmalar yapan Pisagor, geometride kendi adıyla anılan Pisagor bağıntısını bulmuştur. Bu iki cümlenin en doğru biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? A. Yunan matematikçi olarak tanınan Pisagor, M.Ö. 570-495 yılları arasında matematik, felsefe, astronomi ve geometri alanında yaptığı çalışmalar sonucunda Pisagor bağlantısını bulmuştur. Ancak kendi adıyla anılan ifadesi eksik, bu yüzden A'yı eleyelim. B. Milattan önce 570-495 yılları arasında yaşamış matematik, felsefe ve astronomi alanlarında çalışmalar yapmış Yunan matematikçi, geometride kendi adıyla anılan Pisagor bağıntısını bulmuştur. Burada da bu Pisagor bağıntısını bulan Yunan matematikçinin Pisagor olduğunu söylemiyor. Bu yüzden B'yi de eleyelim.
D. Pisagor bağlantısı M.Ö. 570-495 yılları arasında yaşamış matematik, felsefe ve astronomi alanlarında çalışmalar yapan Yunan matematikçi tarafından bulunmuştur. Yine aynı şekilde kendi adıyla anılan ifadesi yok. Bu yüzden D'yi de eleyelim. C'ye bakalım. Milattan önce matematik, felsefe ve astronomi alanlarında çalışmalar yapan Pisagor, geometride kendi adıyla anılan Pisagor bağıntısını bulan kişidir. En doğru biçimde birleştirilmiş hali C şıkkında verilmiştir. Aşağıda bazı söz sanatlarının açıklamaları verilmiştir. 1. İntak, 2. Teşbih, 3. Tezat. Buna göre halbuki ne güzel başlamıştı hikaye. Şerbet gibi bir gök üstümüzde ve bütün lezzetleriyle toprak, gözümüzde nur, dizimizde takat. 10 parmağında 10 hüner vardı. Dizelerinde numaralanmış sanatlardan hangilerine yer verilmiştir? Arkadaşlar şerbet gibi bir gök üstümüzde. Evet, gökü bir şerbete benzetmiş gibi edatıyla da anlayacağımız üzere burada bir benzetme sanatı var. Dolayısıyla baktığımız zaman diğer söz sanatlarına ulaşamıyoruz. Bu yüzden cevabımız yalnız 2, yani yalnızca benzetme sanatı olacaktır. Kaya kartalı kayalık ya da ormanlık yüksek dağlarda yaşayan en büyük kartallardan birisidir. Üstelik Avrupa'da, Asya'da, Amerika'da ve Kuzey Afrika'da görülen oldukça yaygın bir kartal türü. Ülkemizin hemen her bölgesinde, özellikle İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgemizde görülür. Oldukça iri ve göz alıcı bir kuş türü olan kaya kartalının boyu 1 metreye kütlesi 7 kilograma kadar ulaşabilir. Dişileri erkeklere göre daha büyük ve ağır olur. Avın az olduğu kış aylarında koyun, keçi gibi büyük hayvanları bile güçlü pençeleri sayesinde avlayabilir. Çoğunlukla tavşan, sincap, tilki, yılan ve kaplumbağa ile beslenir. Avını gördüğünde kanatlarını gövdesine yapıştırır ve avına doğru hızla dalışa geçer, pençeleriyle avını yakalar. Bu metinde kaya kartalları ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? B'ye bakalım. 7 kilogramdan daha düşük ağırlıkta kaya kartallarının bulunabildiğine baktığımız zaman arkadaşlar kütlesi 7 kilograma kadar ulaşabilir. Yani en fazla 7 kilograma kadar ulaşırmış. Demek ki daha düşük ağırlıkta kaya kartalları olabilir. C. Avına hücum ederken pençelerini kullandığına. Evet, baktığımızda koyun, keçi gibi büyük hayvanları bile güçlü pençeleri sayesinde avlayabilir. Pençeleriyle avını yakalar ifadelerinden de çıkarabiliriz. D. Dişi kartalların erkeklerden daha ağır olduğuna, evet dişileri erkeklere göre daha büyük ve ağır olur demiş. D'ye de ulaştık. A. Dünyanın bütün kıtalarında görüldüğünde, hayır sadece Avrupa, Asya, Amerika ve Kuzey Afrika'da görülüyor. Mesela okyanusta da görülmemiş. Dolayısıyla dünyanın bütün kıtalarında görüldüğüne dair bir bilgiye ulaşamayız. Cevabımız A şıkkı olur.
Bir ülkeye ait herhangi bir kara parçasının ya da su kütlesinin üzerinde yer alan atmosfer kütlesine o ülkenin hava sahası denir. Ancak bu kütlenin boyutları çeşitli kanun, kural ve anlaşmalarla belirlenir. Bir devlete ait olan hava sahasını kullanma hakkı da yalnızca söz konusu olan devlete aittir. Diğer devletler bu hava sahasından yararlanabilmek için o devletten izin alır. Yani hava sahası için atmosferin herhangi bir ülke tarafından kontrol edilen bölümüdür de diyebiliriz. Bu metinle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Amaç sonuç cümlesi kullanılmıştır. Evet arkadaşlar, diğer devletler bu hava sahasından yararlanabilmek için o devletten izin alır. Evet, devletten izin almasının amacı hava sahasından yararlanabilmesi. O yüzden mek için kalıbından da anlayacağımız üzere amaç sonuç ifadesi vardır. Duygu belirten cümlelerden, ifadelerden faydalanılmamıştır arkadaşlar. Çünkü bilimsel, bilgisel bir metindir. Bu yüzden öznellik yoktur. Tanımlama yapılmıştır. Evet, tanımlama nedir, kimdir sorusuna cevap verir. Bakın, bir ülkeye ait herhangi bir kara parçasının ya da su kütlesinin üzerinde yer alan atmosfer kütlesine o ülkenin hava sahası denir. Evet, hava sahasının tanımı yapılmış. Metnin türü deneme değildir arkadaşlar. Öznel ifadelerde olmadığı için bu bir makaleden alıntı yapılabilir. Bu yüzden metin türü deneme olamaz. Cevabımız bu sebeple 1 ve 3 olacaktır. Bir kelime bulma oyunun kuralları şu şekildedir. Verilen sözcüğün ilk harfi bulunacak sözcüğün ikinci harfi olmalıdır. Verilen sözcükteki harf sayısı ile bulunacak sözcükteki harf sayısı eşit olmalıdır. Bulunacak sözcükte verilen sözcükte kullanılan ünlü harfler kullanılmamalıdır. Verilen sözcük mektup arkadaşlar. Mektup 6 harften oluşuyor. O yüzden A'da 5 harfle oluşan bir sözcük kullanıldığı için A'yı eleyelim. D'de yine 7 harften oluştuğu için D'yi eleyelim. Mektup 6 harften oluşmuştu. Bize o zaman 6 harften oluşan bir kelime gerekiyor. Bulunacak sözcükte, verilen sözcükte kullanılan ünlü harfler kullanılmamalı ve verilen sözcüğün ilk harfi bulunacak sözcüğün ikinci harfi olmalıdır. Mektup sözcüğünün ilk harfi M arkadaşlar. O zaman bizim ikinci harfimiz olacak. Emanet ve imalat için uygundur. Mektup sözcüğündeki ünlü harflerimiz E ve U arkadaşlar. Ancak kullanılmaması gerekiyor. Emanet sözcüğünde E sesi var. Bu yüzden B'yi de eledik. Bu sebeple doğru cevabımız imalat olacaktır. Yani C şıkkı.
Bu afişten yarışmayla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. İlkokul öğrencilerin hangi kategoride katılacağına bakalım. İlkokul öğrencileri arkadaşlar 1, 2, 3 ve 4. sınıflar resim kategorisinde yarışacaklarmış. Bu yüzden A'ya ulaştık. B. Kimlerin karikatür kategorisinde yarışmak için başvuru yapabileceğine. Karikatür kategorisine yarışacaklar ortaokul 5, 6 ve 7. 8. sınıflar olacaktır. Dolayısıyla B'ye de ulaşabiliriz. C'ye bakalım. Yarışmanın birincisinin hangi ödülü alacağına. Arkadaşlar yarışmanın birincisi bisiklet ödülünü alacak. C'ye de ulaşabiliriz. D. Yarışmanın sonuçlarının hangi tarihte açıklanacağına. Sadece bize son katılım tarihi verilmiş arkadaşlar. Ancak yarışmanın ne zaman açıklanacağına dair bir bilgimiz yok. Bu yüzden cevabımız D şıkkı. Bu görselden Y kuşağı ile hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Yarısından çoğunun kendini hırslı ve rekabetçi gördüğüne. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımız zaman %51 yani yarısından fazlası hırslı ve rekabetçi, yani A şıkkına ulaşırız. B. Çok kazanmak için hafta sonları çalışmayı büyük çoğunluğun kabul ettiğine. Arkadaşlar %40 oranında gördüğümüz gibi daha çok kazanacak olsam bile hafta sonu çalışmam diyen bir kesim var. Daha çok kazanacak olsam bile hafta sonu çalışmam diyenlerin oranı %40. O halde %60'ı hafta sonu çalışabileceğini söylüyor daha çok kazanacak olma durumunda. O yüzden B'ye de ulaşabiliriz. C. Büyük çoğunluğunun yaratıcılıklarını geliştirebilecekleri yerde çalışmak istediğine. Evet arkadaşlar, çalışmak istediğim şirketten beklentilerim yaratıcılığı teşvik eden, yani %61 yüksek bir oran. Dolayısıyla büyük çoğunluğu böyle yerlerde çalışmak istiyormuş. Buna ulaşabiliriz. D. Her 10 kişiden 8'in çalışmak için Avrupa'ya gitmek istediğine. Arkadaşlar baktığımız zaman görüşülen 10 kişiden 8'i yurt dışına çalışma imkanı bulsa gideceğini belirtiyor. Yurt dışı denmiş arkadaşlar. Tam olarak Avrupa denmemiş. Böyle bir kesinlik söz konusu olamaz. Sadece yurt dışı ifadesi var. Buradan Avrupa olduğunu çıkaramayız. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olur.
Amerika Birleşik Devletleri Savunma Projeleri Ajansı'nın robot araştırmalarını desteklemek için düzenlediği uluslararası robot yarışması sonuçlandı. Yarışma kapsamında 23 takımın geliştirdiği robotlar 2 gün boyunca pek çok görevi yerine getirdi. Bu görevler arasında sorunsuz bir şekilde otomobile binme ve otomobilden inme, otomobil sürme, kapı açma, vana açıp kapama, merdiven çıkma vardı. Bütün bu görevleri en kısa sürede başarıyla tamamlayan Hubo adlı robot Güney Koreli Kayıs takımına birinciliği kazandırdı. Bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Açıklayıcı anlatım kullanılmıştır. Evet, bilgi dahilinde bir metin olduğu için A'ya ulaşabiliriz. B. Karşılaştırma yapılmıştır en kısa sürede. İfadesi yine karşılaştırma yaptığını gösterir. Amaç sonuç cümlesine yer verilmiştir arkadaşlar. Baktığımız zaman araştırmalarını desteklemek için, evet, mek için kalıbından da anlayacağımız üzere amaç sonuç cümlesidir. Ancak metnin türü söyleşi değildir. Çünkü söyleşi sohbet havasında karşılıklı konuşma veya soru cevap şeklinde veya kendi duygularını, düşüncelerini karşısındakine aktarmak için yine soru ifadelerini kullanıldığı bir metin türüdür. Ancak böyle bir metin türü olmadığı için cevabımız C şıkkı olur. Pangolin sözcüğü Malay dilinde top olabilen anlamına gelir. Pullu karınca yiyen olarak da adlandırılan pangolinin günümüzde yaşayan 8 türü vardır. Asya ve Afrika'nın çeşitli bölgelerinde yaşar. Vücudunun üst kısmı başından kuyruk ucuna kadar sert ve keskin pullarla kaplıdır. Dişleri yoktur. Çok uzun olan dilini kullanarak karınca ve başka bazı küçük böcekleri yakalayıp yer. Bir tehlikeyle karşılaştığında kapanarak top gibi olur. Böylece vücudunuzun pulsuz olan alt kısmını korur. Bu çok etkili bir koruma yöntemidir. Çünkü top gibi olan pangolini açmak çok zordur. Keskin ve sert pulları bir aslanın pençe ve dişlerine bile dayanır. Evet. Aşağıdaki görsellerden hangi metinde söz edilen hayvana ait olabilir? Bakalım arkadaşlar, B, C ve D yukarıdaki görselle eşleşmemektedir. Cevabımız A şıkkı olur. Sanatçı herkesin her gün görüp dikkat etmediği bir şeyi sanatla yoğurup ortaya bir eser koyar. Sanatçıyı sıradan insandan ayıran da işte bu algılayış biçimidir. Sıradan bir kuru yaprak veya bir kuru dal parçası sanatçının hünerli ellerinde bakmaya doyamadığınız bir esere dönüşebilir. Bu metinden hareketle sanatçı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Olaylara, durumlara, nesnelere farklı bir gözle baktığına. B. Toplum tarafından yeterince anlaşılmadığına. C. Çoğunlukla içe dönük yapıda olduğuna. D. Kendini sürekli yenileme gereği duyduğuna. Arkadaşlar, herkesin görüp dikkat etmediği şeyleri sanatla yoğurduğunu, sıradan insandan ayıran en önemli özelliği de bu algılayış biçimi olduğunu söylüyor. Yani nesnelere farklı bir gözle bakmış, farklı bir şekilde algılamış. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı.
Öznel anlatım kişisel görüşler içerir. Nesnel anlatım ise kişisel görüşlerden uzak kanıtlanabilir yargılarla oluşturulur. Bu açıklamaya göre aşağıdaki metinlerin hangisine öznel bir anlatıma başvurulmuştur? A. Kuzey yarımkürede oluşan rüzgarların ve okyanus akıntılarının yönü saat yönünün tersinedir. Güney yarımkürede ise rüzgarların ve okyanus akıntılarının yönü saat yönündedir. Buna dünyanın ekseni çevresindeki dönüşü yol açar. Baktığımız zaman kişisel hiçbir görüş yoktur. Tamamen nesneldir. B. Norveç'in kıyıları iç kesimleri kadar soğuk bir iklime sahip değil. Bunun nedeni Körfez akıntısı adı verilen ve Kuzey Amerika'nın güneydoğu kıyılarından başlayıp Avrupa'nın kuzeyine kadar devam eden sıcak su akıntısıdır. Yine nesnel bir anlatıma başvurulmuştur. C. Aras Nehri kuş cenneti Asya ve Afrika'yı birbirine bağlayan kuş göç yolları üzerinde bulunur. Göçmen kuşlar yılda 2 kere göç eder ve besin açısından zengin bu tür alanlarda konaklayarak dinlenir. Arkadaşlar yine öznel bir anlatım yoktur. D'ye bakalım. Kimi deniz anası türleri yalnızca birkaç saat yaşarken kimisi aylarca yaşamını devam ettiriyor. Ancak bundan daha ilginç olanı Akdeniz'de yaşayan ve ölümsüz deniz anası adıyla bilinen bir deniz anası türü. Bu deniz anası üreme döneminden sonra ölmüyor, hatta kendini bir tür bebeklik dönemine döndürüyor. Evet arkadaşlar, ilginç ifadesi kişiden kişiye değişir. Dolayısıyla anlatımımıza bir öznellik katmıştır. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olur. Şifrenizde art arda gelen sayılar yan yana yer almamalıdır. Şifreniz en az bir büyük harf, bir küçük harf, bir noktalama işareti ve bir rakam içermelidir. Şifreniz en az 4, en fazla 6 karakter uzunluğunda olmalıdır. İsmini oluşan harfler şifrede yer almamalıdır. Seyhan bir kütüphanenin ev arşivine erişebilmek için bir siteye üye olacaktır. Bunun için bir şifre oluşturması gerekmektedir. Evet. Buna göre Seyhan aşağıdaki şifrelerden hangisini oluşturursa kütüphanenin e-arşivine ulaşabilir. Bize en az 4, en fazla 6 karakter gerekiyordu. A'ya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam 7 karakterden oluşuyor. Bu yüzden A'yı eledik. B'ye bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 karakter var. Olabilir. Ancak 5 ve 6 art arda gelen sayılar olduğu için B'yi de eledik. C'ye bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 karakterden oluşuyor. Herhangi bir art arda gelen sayıdan oluşmamış. Baktığımız zaman bir büyük harf K, bir küçük harf M, bir de noktalama işareti var. Noktamız bulunmakta. Dolayısıyla C uygundur arkadaşlar. Kalsın. D'ye bakalım. 3 ve 4 art arda geldiği için yine sayılmaz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak.
Bu diyalogta boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Gazetecinin sorduğu soruyu bulmamız için öncelikle oyuncunun cevabına bakalım. Açıkçası kendime göre bir kıstasım var. Oyuncuların iyi olduğu, iyi yönetmenlerle çalışabileceğim projelerde yer almaktan hoşlanıyorum. Senaryo ve yönetmenle enerjim tutuyorsa o projeyi kabul ediyorum. A'ya bakalım. Birinci cümle için gazeteci ne sormuş olabilir? Oynadığınız filmlerin ortak özelliği bol, bol ödül almaları. Bunu nasıl açıklıyorsunuz? Açıkçası kendime göre bir kıstasım var. Ve bu kıstasının oyuncuların iyi olduğu, iyi yönetmenlerle çalışabileceğini ve projelerde yer almaktan hoşlanmasına bağlıyor. Dolayısıyla birinci cümlemiz için A'yı düşünebiliriz. İkinciye bakalım. Oyuncu yurt dışında çok fazla prova alınmıyor mesela çekim öncesi. Çok iyi bir oyuncu olsanız dahi bir koçunuz olmak zorunda. Ve bu yüzden herkese sete zaten çalışıp geliyor. Herkes sette görüyor birbirini. Açıkçası her yerde böyle midir emin değilim ama en azından Anton Corbijn bu şekilde çalışıyordu. Evet, bizim sinemamızla Hollywood arasındaki farklar nelerdir? Yurt dışına çok fazla prova alınmıyor mesela. Evet, bu bir fark. Dolayısıyla farkından bahsettiği için yine ikinci cümlemiz A şıkkımızdaki gibi olabilir. B'ye bakalım. İçinde yer almak istediğiniz projeleri nasıl belirliyorsunuz? Evet, nasıl belirlediğine dair bir bilgi verilmiş birinci cümlemiz olabilir. Ancak Anton Corbijn'le nasıl tanıştığını söylemiyor. B'yi eledik. C'ye bakalım. Size en son zamanlarda oynamanız için teklif edilen projelerden bahseder misiniz? Evet, projeleri söylememiş, sadece hangi tür projeleri kabul ettiğinden bahsediyor. Bu yüzden C'ye de ulaşamayız. D'de de tiyatroya nasıl başladığını söylemiyor. Bu yüzden D'yi de eledik. En uygun cevabımız A şıkkı olmalıdır. Bu metinde yer alan cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Olumsuz kurallı fiil cümlesi kullanılmıştır. B. Birleşik cümleye yer verilmiştir. C. Birden fazla isim cümlesi kullanılmıştır. D. Devrik cümle kullanılmamıştır. Evet, ilk cümlemize bakalım. Sanat dallarının sınırlarını kesin çizgilerle belirleyemeyiz. Belirlemek fiil soyludur, fiil cümlesidir ve olumsuzluk eki aldığı için olumsuz bir fiil cümlesidir ve yüklemimiz sonda olduğu için olumsuz, kurallı ve fiil cümlesidir. Yani A'ya ulaşırız. B. Birleşik cümleye yer verilmiştir. Tiyatro kimi için bir görsel sanatken kimi içinse edebi türdür. Birinci görüşü savunanlar, bakınız sıfat fiilimiz var. Oynamasında isim fiilimiz var. Fiilimsinin bulunduğu cümlelere birleşik cümleler denir. B'ye de ulaşırız. Birden fazla isim cümlesi kullanılmıştır.
Tiyatro kimi için bir görsel sanatken kimi içinse edebi türdür. Evet, isimden oluşmuş yüklemimiz var. Ancak bir tane isim cümlemiz vardır. Bu yüzden C'ye ulaşamayız. Devrik cümle kullanılmamıştır. Çünkü tüm yüklemlerimiz cümlenin sonundadır. Bu yüzden D'ye de ulaştık ancak tek bir isim cümlesi kullanılan cümle olduğu için cevabımız C şıkkı olur. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? A'ya bakalım. Dilsizin dilinden anası anlar. Anlar yüklemimiz. Anlayan kim? Anası. Gerçek öznemiz var. Bu yüzden özne yüklem ilişkisine göre etkendir. B. Derdini söylemeyen derman bulamaz. Bulamaz yüklem. Bulamayan kim? Derdini söylemeyen. Yine gerçek öznemiz var. İşi yapan belli. Bu yüzden etkendir. 3. Gölgesine oturulacak ağacın dalı kesilmez. Kesilmez yüklem. Kesilmeyen nedir? Gölgesinde oturulacak ağacın dalı. Ancak kesilen gölgesine oturulacak ağacın dalı olabilir ama kesen kim bilmiyoruz. Yani burada sözde özne söz konusu. Bakınız edilgenlik eki almış. İşi yapan yok, sadece işten etkilenen var. Kesme işini kimin yaptığını bilmiyoruz ancak kesme işinden etkilenen var. O da gölgesine oturulacak ağacın dalı. D'ye bakalım. Kasap isterse keçinin boynuzundan yağ çıkarır. Çıkarır yüklem. Çıkaran kim? Kasap. Bu yüzden yine gerçek öznemiz var. D'yi ve B'yi, A'yı eliyoruz çünkü etken olacaktır. Ancak C edilgen olduğu için cevabımız C şıkkı olur. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde bütün fiilimsi türleri örneklenmiştir? 1. Zeytin, fındık gibi ağaç fidanları dikilirken, ken zarf fiilimizdir. Toprakta istenen büyüklükte, istenen sıfat fiilimizdir. Düzgün çukurlar açmak için toprak burgusu kullanılır. Açmakta isim fiilimizdir. 3. Fiilimsimize de ulaşıyoruz. 2'ye bakalım. Bu makinelerle sert ve taşlı toprakta bile kolaylıkla çukur açılabilir. Burada fiilimsimiz yok. 3. Makinenin çukur açmaya isim fiilimiz, yarayan sıfat fiilimiz ancak zarf fiilimiz yok. 4. Bu sayede makine dönerek, erek zarf fiilimiz, girerken zarf fiilimizdir ancak isim fiil ve sıfat fiilimiz bulunmamaktadır. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur.
Bu metinde numaralanmış sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Arkadaşlar pek çok ayrı yazılmalıdır. Bu yüzden cevabımızın D şıkkı olması gerekmektedir. Bu metinde yaya araçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Sofradaki münakaşanın çirkin bir çocuğu doğdu. Şimdi bu çocuğu açıklayacak arkadaşlar. Bu yüzden iki nokta kullanıyoruz. Sükût. O yüzden cümle bitti ve cümle daha sonrasında büyük harfle başladığına göre nokta kullanıyoruz. Ruhlar acılaşmıştı ve güzel bir mevzuya girilemiyordu. Yine cümlemiz tamamlandığı için nokta kullandık. Ben salondan erken çıktım, yattım. Evet, burada sıralı sözcüklerimiz var, sıralı yüklemlerimiz var. Bu yüzden virgül kullanıyoruz. Uyuyamadım, yine bir cümle. Ağrılarım arttı fakat ruhsal acılarımı kıyasla çok asil, sade ve saf olan can acımı o gece sevdim. Başka bir cümle. Yani sıralı cümleleri ayırmak için yine virgül kullandık. Cümlemiz tamamlandığında da sonuna nokta kullandık. Bu yüzden cevabımız A şıkkı oldu.